Merhaba arkadaşlar. İşte kum zemin antrenmanlarının önemi nedir? Ve neden kum antrenmanlarında normal sert zeminlerde, salonlarda yapmış olduğumuz antrenmanlardan daha yüksek seviyede efor sarf ederiz ve kondisyonel olarak, kas kondisyonu olarak, yine fizik dayanıklılığı olarak neden çok çabuk biteriz arkadaşlar? İşte kum zeminlerde yumuşak zemin olduğu için arkadaşlar eklem noktalarına binen yük daha azdır ve kaslara binen mekanik yük daha yüksek oranlarda olduğu için kaslara daha çok ihtiyaç duyduğumuz için patlayıcı gücü müthiş şekilde açığa çıkartmış oluruz ve hızla nabzımız yükselerek kandaki oksijen oranımız artar ve müthiş bir A T P yakımı söz konusudur. Ve bu A T P yakımları sayesinde arkadaşlar kas beslenimi en üst seviyeye çıkar ve yine yağ yakımı müthiş seviyelere ulaşır. Yani bu A T P yakımları sonucu kasların beslenimi ve yine iç organ ve beynimizin beslenimi en üst seviyede verimli hale gelir ve bu sayede arkadaşlar müthiş bir form elde ederiz. Çok çabuk biteriz. Çünkü kaslara çok fazla ihtiyaç duyduğumuz için normal zeminlerde yaptığımız efordan üç kat daha fazla efor sarf ederiz. Fakat bunun bize geri dönüşü müthiş olur arkadaşlar. Antrenmanları sayesinde kuvvette sürekliliğimizi, kondisyonumuzu ve yine kas direncimizi en üst seviyede arttırabiliyoruz. Yumuşak zeminde özellikle arkadaşlar işte branş sporları, dayanıklılık gerektiren sporlar ve bu sporcuların müthiş seviyede efor kazanarak çalışmaları söz konusudur. Sizler de sert zemin antrenmanlarının yanında yumuşak zemin antrenmanlarını özellikle antrenman programlarınız arasına ekleyin arkadaşlar. Göreceksiniz aradaki farkı, kaslarınızdaki müthiş değişimi ve eforunuzdaki müthiş artışı siz de yaşayarak göreceksiniz. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.